Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte annemden gizli çikolata yiyeceğiz. Brownie yiyeceğiz. Biz bunu aldık çikolata dükkanından. Burada bir sürü çikolata var. Hep çikolata var. Esma gel gel. Kesin şimdi gideceğiz arkadaşlar.
Anneme
Gideceğiz. Esma yerlerde sürünüyor arkadaşlar. Ben eve gidiyorum. Bu şekilde. Esma da şu şekilde gidiyor. Sürünüyor. Ben böyle gidiyorum. Arkadaşlar çok titiz. Biz gidelim. Arkadaşlar geldik. Kız brownie kaldı. Yürü yürü geri. Geri geri. Arkadaşlar brownie'nin yanına geldik. Brownie burada kalmış. Evet, efektler. Arkadaşlar şu anda salona geldik. Brownie kekimiz de burada. Biz bunu yiyelim.
Açılsana.